Astrolojide 12 ev ve anlamları doğum haritasında evler ne anlatır? Astrolojide sadece burçlar ve gezegenler değil, onları hayatın farklı alanlarında sahneye çıkaran 12 ev de vardır. Her ev yaşamımızın belirli bir yönünü temsil eder ve doğum haritasındaki yerleşimleri bu bakışla anlamlandırmak mümkündür. Bu videoda ev sistemi nedir, nasıl çalışır ve her ev neyi temsil eder sorularına sade ve anlaşılır bir dille cevap veriyoruz. Yükselen burcun birinci ev olduğu bu sistemde her ev bir yaşam alanını aydınlatır. Benlik, para, ilişkiler, kariyer, içsel dünya ve çok daha fazlası. Eğer astrolojiye yeniysen ya da doğum haritanı daha iyi anlamak istiyorsan bu video senin için iyi bir başlangıç olabilir. Abone olmayı ve diğer içeriklerimizi de takip etmeyi unutma.
Birinci ev benlik ve dış dünya ile ilk temas kişiliğimizin dışa yansıması, fiziksel görünüşümüz ve hayata nasıl başladığımız bu evde anlatılır. Yükselen burç bu evde yer alır.
İkinci ev maddi kaynaklar ve değerler para, sahip olduklarımız, özgüven ve kendimize verdiğimiz değer bu evin konusudur.
Üçüncü ev iletişim ve yakın çevre zihinsel süreçler, konuşma tarzı, kardeşler, komşular ve kısa yolculuklar bu evle ilgilidir.
Dördüncü ev aile, kökler ve iç dünya aile yapımız, çocukluk temellerimiz, evimiz ve içsel güvenliğimiz burada şekillenir. Beşinci ev aşk, yaratıcılık ve keyif aşklar, hobiler, sahne, çocuklar ve kendimizi ifade ettiğimiz yaratıcı alanlar bu evin yönetimindedir. Altıncı ev günlük rutin ve sağlık çalışma ortamı, sorumluluklar, hizmet ettiğimiz alanlar ve beden sağlığı bu evle ilgilidir. Yedinci ev evlilik ve ortaklıklar ikili ilişkiler, evlilik, iş ortaklıkları ve açık düşmanlıklar bu evde görünür olur. Sekizinci ev dönüşüm ve paylaşılan kaynaklar cinsellik, miras, borçlar, başkalarıyla paylaştığımız kaynaklar ve derin dönüşüm süreçleri bu evde yer alır. Dokuzuncu ev inanç, eğitim ve uzaklar yüksek öğrenim, yabancı kültürler, uzun yolculuklar ve yaşam felsefemiz bu evin konularıdır. 10. ev kariyer ve toplumsal imaj mesleki hedeflerimiz, başarılarımız ve toplum önündeki duruşumuz bu ev tarafından yönetilir. 11. ev, sosyal çevre ve gelecek hedefleri arkadaş grupları, topluluklarla bağımız ve hayalini kurduğumuz gelecek bu evin alanındadır.
12. ev içsel dünya ve kapanışlar bilinçaltı, yalnızlık, ruhsal süreçler, kapanışlar ve görünmeyen alanlar bu evin temalarıdır.